Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün annem bana sorular soracak. Her bildiğim soru için küçük ödüllerim olacak. Hadi videoya geçelim.
Evet, sorularıma başlıyorum ben.
Başla.
Rüzgar'ın tek cevap hakkı var. Sorularım zor olmayacak, kolay olacak. Birinci soruyla başlıyorum. Beyazı görünce açılır, yazılar ona yazılır.
Kuru tahta.
Efendim?
Kuru tahta.
Bilemedi.
Ne?
Tahtası doğru ama kuru tahta değil, kara tahta olacaktı. Bunu kabul edelim mi?
Yorumlara yazsınlar.
Yorumlara yazın arkadaşlar. İkinci soruyla devam ediyoruz. Zıp zıp zıplıyor, yuvarlanınca durmuyor.
Zıplayan top.
Evet, sadece top. Bu soruyu bildi. Rüzgar'a ufak bir ödülüm olacak benim. Ödülümüz de evet, Rüzgar'ın en sevdiği şey dondurma.
Dondurmuş.
Üçüncü soruyla devam ediyorum. Renklidir tüm aile, kokar mis gibi sülale.
Çiçek.
Evet, bunu da bildi Rüzgar. Evet, ödülümüz ne olsun acaba? Ödülümüzü Rüzgar belirlesin.
Sprite. Sprite.
Sprite içecek istedi. Evet, Rüzgar'a bir içecek. Versem mi acaba bilmiyorum ama bakalım. Bilmecelerin sonunda kararımı vermiş olacağım. Evet, dördüncü soruyla devam ediyorum. Harfleri dizmişler, yanına resim çizmişler.
Boyama.
Rüzgar bunu bilemedi.
Neydi?
Kitap.
Ah tamam.
Evet, diğer sorumuza geçiyoruz.
Geçelim.
Yer altındadır evi, yersen bitmez lezzeti. Belki bu soruda biraz zorlanabilir. O yüzden iki cevap hakkı var.
Yine alabilir miyim soruyor. Yine.
Yer altındadır evi, yersen bitmez lezzeti.
Karınca.
Karıncayı yiyor muyuz acaba?
Başka bir şey.
Şahsen ben yemiyorum.
Aynen ben.
<laughs> Yer altında yetişiyor. Lezzeti de çok güzel.
Aa buldum.
Evet.
Meyve ağacı.
Ağaç yerin toprağın altında mı yetişiyor?
Evet, fidanını dikersin, sularsın, büyütürsün. Bunun gibi nar verir.
Ama dallarında yetişir.
Bu da dalda yetişiyor.
Ben toprağın altında diyorum. Toprağın
Patates.
bilemedin.
Neydi?
Pancar.
Pancar mı?
<laughs> Pancar. Rüzgar çok sever pancarı.
Yo.
<laughs> Evet, Rüzgar pancarı hiç sevmez. Evet, bu soruyu bilemedi Rüzgar. Diğer sorumuza geçiyoruz. Bilgi verir hepimize, en güzel dostudur değerini bilene. Bilgi verir hepimize, en güzel dostudur değerini bilene.
Senin.
Okul mu?
Biraz bu tarafa mı yaklaşsan acaba?
Akıl mı?
Bilgi verir hepimize, en güzel dostudur, değerini bilene. Evet, okullarda da kullanılıyor.
Ders. Ne?
Söyleyeyim mi? Kitap.
Ama aklımdan kitap geçiyordu ama bir kere kullandığımız için yine söylemedim.
Olabilir, kullanabilirsin. Evet. Uçan köpeğe ne denir?
<laughs> Uçan köpeğe uçan köpek denir.
<laughs> Uçan köpeğe ne denir?
Dur. Dur hemen cevabı söylüyorum. Bir dakika.
Benim en sevdiğim sebzelerden biri. Sebze kategorisine giriyorsa tabii.
Dur. Bir dakika. Uçan köpeğe ne denir? Bir dakika.
Ben çok severim.
Uçan köpeğe <laughs> işte bu denir. Evet, uçan köpeğe bu denir.
Ama şeyi kaçırıyorsun. Bak benim sana verdiğim ipucunu kaçırıyorsun.
En sevdiğin meyve.
Sebze.
Sebze, salatalık.
Yani sebze kategorisine giriyorsa gözlere de çok iyi geliyor.
Havuç.
Evet, havuç. Bu soruyu da bildi. Rüzgar'a bir ödül daha. Bir dondurma, bir Sprite, bir de ne verelim Rüzgar'a?
Bir de
Rüzgar'a kitap hediyem olacak.
hayır.
Kitap istemedi.
Hayır.
Halbuki en sevdiği kitabı alacaktım belki de.
Ne?
Bilmem.
Tamam, kitap olsun.
Evet, Rüzgar'a en güzel kitaplardan birini hediye edeceğim. Diğer sorumuza geçiyoruz.
Geçelim.
Yüzlerce iğnesi var ama dikiş yapamaz.
Kirpi.
Aferin, bunu da bildi. Bir ödül daha kazandı.
O ne?
O da Rüzgar'a bir adet cips hediyem olsun.
Tamam.
Tamam. <laughs> Evet, yazın sönmez, kışın görünmez.
Yazın sönmez.
Kışın görünmez.
Güneş.
Aferin, bunu da bildi. Aa, ben kolay sorular soruyorum galiba. Sorularımı biraz zorlaştıracağım galiba. Bir ödül daha kazandı.
Ne?
Ne istersin?
Uçan köpek.
Uçan, tamam, köpeğimize, şu karamelimize. Karamel.
Bir adet kanat yapalım. İki adet.
Şaka şaka ne istiyorum söyleyeyim mi?
Evet.
Hani uzaktan kumandalı helikopterler oluyor ya.
Onlardan mı istiyorsun?
Evet. Tabii helikopter kullan ya da drone. İkisini de kullanamıyorum da neyse.
Peki, diğer soruya geçiyorum. Tarlada yeşil, markette siyah, evde kırmızı. Tarlada yeşil, markette siyah, evde kırmızı.
Nar. Ne?
Benim çok sevdiğim bir şey.
Tek soru
Sürekli içtiğim bir şey.
seni çay.
Evet, çay. <laughs> Annesi çaydan başka bir şey içmiyor galiba.
<laughs> Evet.
Evet, diğer sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Tükenmez kalemin ucu biterse ne olur?
Tükenmez kalemin ucu biterse ne olur? Hemen söyleyeyim. Yazamaz. Yazamaz.
Bir şey oluyor ama kaleme, değil mi?
Mürekkebi biter.
Bir daha.
Tek soru.
Tükenmez kalemin ucu biterse ne olur?
Ben nereden bileyim?
Tükenir kalem. <laughs> Rüzgar bu soruyu bilemedi.
Tüken. Ama ona ben zaten cevap vermiştim.
Evet, diğer sorumuza geçiyoruz.
Geç.
Bir bağım var, uzundur uzun. Bir bağım var, uzundur uzun.
Bir balon
Yaşa yaşa bitmez.
su.
Yaşa yaşa bitmez.
Tek soru hakkım oluyordu ama.
Tamam, cevabı vereyim o zaman. Sene. <laughs> Bilmeceler böyle, cevapları da bu. Evet, diğer sorumuza geçiyoruz. Saat kaç?
Saat kaçmaz ki.
Evet, saat kaçmaz ki. Bildi Rüzgar'a bir ödül daha. Evet, ne istersin mesela ödül olarak?
Paten.
Paten. Bir paten, bir drone. Kaptı bunları bizden. Hadi bakalım. Evet, diğer soruma geçiyorum. Yolun altında toprak var. Onun altında ne var? Onun altında ne var?
Karınca.
Onun altında ne var?
Magma.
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 <laughs> Yolun altında toprak var. Onun altında ne var? Onun.
10 var.
Onun altında 10 mu var Rüzgar'cığım? <laughs> Rüzgar bu soruyu da bilemedi. Onun altında 9 var Rüzgar'cığım.
Nasıl?
<laughs> Nasıl? Say bakalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
9, 10. 9, 10'dan önce gelir. Onun altında yani.
Ya.
<laughs> Evet, diğer sorumuza geçiyoruz hemen. Karadan baktım bir taş. Yanına vardım dört ayak bir baş.
İnsan.
İnsanda dört ayak mı var Rüzgar?
Köpek.
<laughs> Karadan baktım bir taş, yanına vardım dört ayak bir baş.
Köpek.
Çok çok uzun yaşarlar.
Köpek.
Evlerini sırtlarında taşırlar.
Ellerini sırtlarında mı taşıyor?
Evet. Evet, kaplumbağa.
Kaplumbağa.
Rüzgar bu soruyu benim yardımımla bulduğu için bu soruya verdiği cevabı karşılığında hediye veremiyoruz. Diğer sorumuza geçiyoruz. Ateşe girse yanmaz, suya girse ıslanmaz.
Ateşe girirse yanmaz, suya girirse ıslanmaz.
Islanmaz.
Ateşe giren her şey yanmaz, suya giren her şey ıslanır. Gemi.
Gemi ıslanmaz mı?
Islanır. Karmel gel. Bak uçan köpek geldi.
Havaya bak bakayım. Ne var havada?
Bulut.
Bulut.
Aa, cevap da bulut.
Ne?
<laughs> Cevap bulut.
Bulut mu?
Evet. Bulut.
Rüzgar bunu da bilemedi.
Bulutu yaksan yanmaz, suya soksan ıslanmaz.
Yağmur olunca ne olur?
Yine ıslanmaz.
Rüzgarcığım cevabımız güneşti. Ateşe girse yanmaz. Suya girse ıslanmaz. <laughs> Evet, diğer soruya geçiyorum.
Sen benimle dalga falan mı geçiyorsun?
<laughs> Diğer soruya geçiyorum.
Geç.
Kara tavuk dalda yatar, dal kırılır yerde yatar. Kahvaltıda tüketiriz. Çok da güzeldir. Sen sevmesen de. Baban çok Kuru fasulyeyi kahvaltıda mı tüketiyorsun Rüzgar?
Kuru fasulye.
<laughs>
Hayır.
Baban çok sever mesela.
Yumurta.
Yumurta
Evet bu.
dalda mı yetişiyor?
Hayır, tavuk yok.
Zeytin. Rüzgar. Zeytin cevabımız. Rüzgar bunu da bilemedi. Ödülü kazanamadı.
Uçan köpek.
Evet. Bunu bilebileceğini düşünüyorum.
Heh, umarım.
Bir adamın başına radyo düşmüş ama bir şey olmamış. Neden?
Radyonun üstünde hafif müzik çalıyormuş.
Üstünde mi çalıyormuş?
Altında çalıyormuş, altında.
Çünkü radyoda hafif müzik çalıyormuş.
Doğru sonuçta.
Evet, doğru.
Evet.
Rüzgar bunu da bildi. Bu sefer Rüzgar'a ödülümüz ne olsun?
Ödül. Sen belirle.
Ben belirliyorum. Rüzgar'a bir adet kalem seti.
Kalem setini ne yapayım ben?
Kalem setini ne yapayım dedi. İlginç.
Tükenmez ay. <laughs> Uç, ay.
Halbuki daha okuyacağın nereden baksan 15 yılı var. Ya kalem seti çok önemli.
Şey alsan olur. Uçlu kalem.
Tamam, Rüzgar'a bir uçlu kalem seti. Benden hediye. Evet, diğer soruyu soruyorum.
Ay.
Sarıdır sallanır, dalında ballanır. Kışın tüketiriz.
Bal.
Balı sadece kışın mı tüketiyoruz?
Hayır. Pekmez.
Dalda yetişir.
Ha. Allah yetişiyor ya.
Böyle ben bazen onun meyve suyunu da yapıyorum.
Sen her şeyin meyve suyunu yapıyorsun. Havuç meyve suyu yaptın. Elma meyve suyu yaptın. Portakal <laughs> meyve suyu yaptın.
Ne yapmışım?
Portakal meyve suyu.
Portakal meyve suyu yapmışım.
Aa, doğru bildim.
<laughs> Ama Rüzgar yine benim yardımımla bildiği için bu sefer ödül yok. Evet, diğer soruya geçiyorum hemen. Yol üstünde kırmızı iplik.
Yol üstünde kırmızı iplik. Kıyafet.
Ben mesela tiksinirim ondan. Bir hayvan çeşidi.
Sen tiksinirsin. Sonra yine alalım.
Yol üstünde kırmızı iplik.
Böcek.
Ne böceği?
Evet, bilmek için 10 saniye kaldı.
Evet. Ve Rüzgar bu soruyu bilemedi. Solucan. <laughs> Evet. Diğer soru. Komik bir soru.
Hop hop. Solucan bir kere kırmızı değildir. Pembemsi kırmızıdır.
Tamam. Olsun. Evet, diğer soruya geçiyorum.
Yine bir soru. Geç.
Hangi saatte çay içilmez?
Bilmiyorum çünkü sen her saatte çay içiyorsun da.
Duvar saatinde çay içmiyorum ama.
Duvar saati ne?
<laughs> Duvara asılan saatler. <laughs> Evet, Rüzgar soruyu bilemeyince ve sorunun cevabın ilginçliğini görünce ki yüz hali. <laughs>
Uçan köpeği sana saldırtacağım.
Evet, diğer soruya geçiyorum. Ağzı var, odun yutar, bacası var, duman tutar.
Aa, sabah.
Evet, Rüzgar bu soruyu bildi.
Evet, ödül.
Son 3 sorum. 3 sorumu eğer doğru bilirse benden güzel bir ödül kazanacak bu son 3 sorunun sonunda.
Ödülüm ne? Ne?
Bilmecelerin sonunda söyleyeceğim ödülü. Evet, diğer soru. Hayvanların yuvası ağaç dolu orası.
Hayvanların yuvası.
Ağaç dolu orası.
Ağaçlı. Orman.
Evet, bu soruyu bildi. Evet, diğer soruya bakıyorum hemen. Konuşur insan değil, gagası var uzun değil.
Konuşur. İnsan niye?
Gagası var uzun değil.
Evet. Aklımda fikir var aslında. <laughs> Ne söyleyeyim mi? Papağan.
Evet, bunu da bildi Rüzgar. Evet, o ödülü kapıyor galiba.
Aferin kadar hep senin sayende. Sonuncu.
Evet, sonuncu soruyu soruyorum. Burada konuşulur, orada duyulur.
Burada konuşulur, orada duyulur. İpucu alama şansı oluyor mu? <laughs>
<laughs> Bak, burada konuşurum, baban orada duyar. Mesela
Aklımda bir fikir var.
ben babana nasıl ulaşırım?
Telefonla işte konuşmak, arama, babuşu ararsa sonra ona söyle.
Neyle yaparız bunu?
Telefon.
Evet, telefon. Evet. <laughs> Rüzgar ödülü kaptı. Ödülün
Ne olduğunu açıkla.
açıklasam mı acaba, biraz kıvrandırsam mı Rüzgar'ı?
Ha.
<laughs> Evet arkadaşlar, Rüzgar'a bu son 4 soruyu bildiği için benim ödülüm, dur dedi, duruyorum.
Dur. Uçan köpek, uçan köpek de durmalı bunu. Gel uçan. Uçan köpek hiç oralı değil söylesen.
Evet, ben ödülümü söylüyorum.
<laughs> Söyle.
<laughs> Biraz kıvrandırmak istiyorum Rüzgar'ı ama neyse arkadaşlar, söylüyorum. Rüzgar'ı en kısa zamanda Büyük bir Luna Park'a götürme sözü veriyorum.
Sen de en kısa zamanda Luna Park'a.
Evet.
Ne? Anda hala bir sözün daha vardı bak.
Evet.
Koronavirüs bitince bizi hep Luna Park'a getirecekti. Uy.
Peki koronavirüs bitti mi?
Hayır.
Bitmedi. Biz kalabalık ortamlara giriyor muyuz? Aşırı kalabalık ortamlara girmiyoruz.
Hayır.
Evet arkadaşlar. Benim sorularım bu kadardı. Ben videoyu artık Rüzgar'a devrediyorum.
Ben de videoyu paralel
Son sözlerinizi alalım.
Arkadaşlar çok eğlenceliydi. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Uçan köpek de öyle diyor. Gel bakayım uçan köpek. Görüşürüz.